Kadı Hazretleri öyle mi? Kadı Hazretleri öyle mi? Ya Rabbi, Ya Rabbi ben ne günah işledim de can düşmanımı bana kadı ilan ettirdin. Bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Hani Konur Bey kadı olacak idi? Hani bu Allah'ın cezası adam defolup gidecekti? Yoksa payitahttaki adamın bize oyun mu etti Yosef? He? Bize oyun mu etti bu herif? Söyle.
Haşa beyim, ne haddine? Kursağında lokmamız vardır. Biz oyun edemez. Bugüne kadar ne dediysek yaptı. Demek ki son anda karar değiştirdiler.
Hayatımız değişti be adam, hayatımız. Sen ben ne hale düştüm haberin var mı? Sana itimat eden de kabahat. Ne işe yararsın sen? Ha? Mahvettin beni! Uğursuz kafir! Defol! Defol git! Çık! Yıkıl karşımdan! Çık git! Gözüm görmesin seni, defol!
Allah kabul etsin ana.
Allah razı olsun evladım. Ver kitabını da sandığa koyalım. Daha yer var.
Ben kalaydım keşke. Bir vakfiye de olmadı dergahta yatar kalkar idim.
Olur mu öyle şey oğlum? Babam müsaade eder mi böyle bir şeye? Hem babam müsaade etse bile ben ne yaparım? Senin hasretine ben dayanamam ki. Hı? Mehmet'im. Gel. Ah. Bu yaşında görmediğin şehir kalmadı senin de.
Nereye gideriz?
Kadı Hazretlerinin emriyle geldim. Safiye Hatun'a bir haber vardır.
Diyesiniz hele, ben oğluyum.
Kadı Hazretleri buyurdular ki hazırlığı bıraksın, ben gelen de diyeceklerim var.
Kadı Hazretleri mi?